Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle dünyaca meşhur pesto sosunu yapacağız. Bunun için neyimiz var? yüz gram kadar fesleğenimiz var. yirmi beşer gramlık paketler halinde satılıyordu. O şekilde aldım. Ve dalları ile beraber, çok kalın dalları varsa onları kırıyorum. Fakat gerisi normal dalları ile beraber kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, iki diş sarımsağım var. Şöyle gördüğünüz gibi. iki yemek kaşığı parmesan peynirim var. Toz parmesan peyniri. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. iki yemek kaşığı da çam fıstığım var. E, sosu eğer e, daha sıvı makarnalarda veya böyle daha sıvı bir şeylerde kullanacaksanız daha e, sıvı yapmak için zeytinyağını çoğaltabilirsiniz. Fakat e, bir sandviçte veya bir tost içinde kullanacaksanız e, o tür şeylerde de biraz daha sert olması için daha az sıvı yapabilirsiniz. Yani daha katı yapabilirsiniz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, şöyle fesleğenlerimi, sarımsağımı koydum gördüğünüz gibi. Şimdi sıvı yağımın da birazını koyacağım. Biraz önce dediğim gibi yapacağınız, kullanacağınız yere göre e, sıvı yağını art, zeytinyağını arttırıp azaltabilirsiniz. Eğer çam fıstığınız yoksa yer fıstığı da kullanabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Hepsini gördüğünüz gibi rondoya koyduk. Çok basit, çok pratik. Hemen rondomuzu çeviriyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi iki dakikada oldu sosumuz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olurken zil butonuna basarsanız videolarım size anında ulaşacaktır. Evet, sosumuzun şöyle kıvamını görüyorsunuz. Ben bunu makarnada kullanacağım. Bence bu kıvam iyidir. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Sosunuzu çok güzel, fresh bir sos. Mutfakta şu an nasıl güzel bir kokular var inanamazsınız. Böyle mis gibi ortalık fesleğen, peynir ve sarımsak kokuyor. Harika bir şey tabii çam fıstığı da.
Çok güzel bir sos. Her tarafa kullanabiliyorsunuz. Ee, tostlarınızda, sandviçlerinizde, patatesin, ızgaraların yanında, özellikle de tabii ki makarnanın yanında. Fakat bunu taze taze yapın ve tüketin. Malum böyle e, küçük yapraklı e, bitkiler e, çabuk bozuluyor, çok çabuk bozuluyor. Ben bunu alalı iki üç gün olmuş, hatta birkaç yaprağını attım bile. Çok çabuk bozulabiliyor. O yüzden taze taze yapın, taze taze tüketin. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın.